Şanlıurfa Kalesi.
مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام، يا كريم، يا رحيم، يا الله، برحمتك يا أرحم الراحمين.
Şanlıurfa Kalesi'nden Şanlıurfa manzarası. Evet, aşağı taraf Balıklı Göl'ün olduğu alan. Hemen yakınlaştırıyorum. Burası Balıklı Göl'ün olduğu alan. Burası da Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu mağara. Ve yandaki cami. Evet, müthiş bir Şanlıurfa manzarası var. Şanlıurfa Nisan ayında sıcağı şimdiden başlamış. Pazar günü olması dolayısıyla çok aşırı kalabalıktı. Bayağı bir yerli yabancı turist var. Maşallahı var. Evet, ayrı bir manevi atmosferi var. Tıpkı Diyarbakır gibi. Kadrini kıymetini bilenlere diyelim. Allah herkese gezmeyi nasip etsin. Gelmeyenler için söylüyorum. Güzel bir manevi atmosferi var hissedebilene. Evet. Şanlıurfa Kalesi'nin olduğu alandayız, tepedeyiz. Burası Eyyubiye diye geçiyor. Serin bir rüzgar esiyor. Hemen şu aşağıdaki merdivenlerden böyle dolambaç yaparak buraya çıktık yani. Aşağı çıktığımız alanı göstereyim. Şu alandan böyle dolanarak şu merdivenlerden böyle bu şekilde geldik yani. Arka taraf mezarlık. Şehir merkezine yaklaştırayım. Yakın çekimden göstermiş olayım. Eski yapılar.
Bu görüntü Mardin merkezdeki ve Midyat'taki eski yapıları andırıyor. Mardin ve Midyat'ın klasik mimarilerinden. Yani sarı renkli bu coğrafyaya yakışan bir mimari yani. Balıklı Göl'ün olduğu etraf, çevre, mekan ağaçlarla dolu. Yemyeşil. Kurak bir iklimde sulak bir bölge olduğu için suyun faydası bu mübarek coğrafyada kendini göstermiş yani. Güvercinler camilerin kubbelerine bu şekilde mekan edinmişler. Aşağı tarafta yem veriliyor. Yemini yiyen güvercinler bu şekilde kubbe üstünde dinlenmiş oluyor. Evet, güneş de bu şekilde. Kaleye çıkarken yani dinlenmeden çıkarsanız, gelenler için söylüyorum, rahat bir şekilde çıkarsınız. Yani böyle çıkılmayacak bir merdiven yok. Gençler ve orta yaşlar için diyorum. Büyükler için de çok büyük bir rahatsızlık yoksa dinlene dinlene çıkabilir yani.
Evet, karşı tepede işte dediğim gibi eski Mardin andıran bir yapı ve yerleşim var. Eski Mardin'e gidenler de bilir ya da resimlerden gördülerse sosyal medyada. Aynı bu şekilde yani eski Mardin'de bir tepenin, bir kalenin aşağısına doğru yerleşim olmuş. Şanlıurfa'da da bu şekilde bir izlenim var. Balıklı Göl'ün olduğu alan bu şekilde girizgah yapıyorsunuz. Araç park yerleri hemen bu parmağımın gösterdiği hizada. Oradan Balıklı Göl'ün giriş kapıları var çeşitli yerlerden. Bu şekilde Balıklı Göl'den üst taraftan girerseniz aşağı doğru geze geze geliyorsunuz. Yani Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığı yerden, Balıklı Göl'ün olduğu yerden başlayıp aşağı Hazreti İbrahim'in doğduğu mağaraya kadar geze geze geliyorsunuz. Güzel yeşil bir alan. Hemen şu aşağıda da tarihi çarşısı var. Buradan aşağıda Şanlıurfa'nın eski pasajlar tarzı, han tarzı yerleşim yerler içerisinde çarşısı var. Ciğercileri var. Böyle aşağı doğru gidiyor yani çarşı. Şu yakınlaştırdığım tarihi çarşıdan itibaren aşağı doğru böyle bu şekilde çarşısı devam ediyor. Aşağı tarafta yine bir bizim gitmiş olduğumuz tarihi gümrük hanı vardı. Orada güzel yani. Oturup çay içmek için güzel bir mekan. Tarihi atmosferi sevenler için bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Üst taraf dediğim gibi mezarlıkların olduğu alan. Kale içerisi bu şekilde devam ediyor yani. Eski yerleşim yerleri var. Buradan da bir kesit göstermiş olalım. Zamanım dar olduğu için çok fazla o tarafa doğru ilerleyemeyeceğim. Sadece bu şekilde bir göstermiş olalım kalenin üst arka tarafında. Evet.
Evet, videoma burada son veriyorum. Keyifli izlemeler dilerim.